Merhaba arkadaşlar, bu dersler, bu derste size break ve continue terimlerinden bahsedeceğim. Break ve continue terimleri genellikle değil, hatta çoğunlukla, ço-, pardon, çoğunlukla da değil hatta hep döngülerle beraber kullanılır. Döngülerle beraber kullanılmasının nedeni döngünün içinde bazı yerlerde döngüyü durdurmamız, bazı yerlerde döngüden çıkmamız gerekebilir. Ya da bazı işlemlerin, bazı adımların atlanması, bazılarının hiç yapılmaması gerekebilir arkadaşlar. Bunları da e, engellemek için break ve continue de-, terimleri kullanılır. Şimdi arkadaşlar bir tane for döngüsü yapalım ve döngüde nasıl kullanılabileceğini sizlere açıklamış olalım. İ'yi sıfırdan başlattık arkadaşlar. Mesela beşe kadar gitsin ve i'mizi arttıralım birer birer. Şimdi arkadaşlar ekrana ne yapalım? İ'yi ekrana yazdıralım. Endline de olsun. Aralarında şey olsun. Ancak dedik ki ya biz beşe kadar devam edeceğiz ama üçe geldiğinde bu döngüyü durdurmak istiyoruz. O zaman ne yaparız? If diyelim i eşit eşittir üç ise break yapalım. Bu deyimi kullandık diyelim. Tamam. Bak ne oldu? sıfır, bir, iki. üçe gelmeden döngüyü durdurdu ve döngüden çıktı arkadaşlar. Aynısını göstereyim. While döngüsünü de göstereyim aynısını. Bir tane j yapalım. Integer j yapalım. İ'mizi koyduk çünkü. sıfır olsun yine aynı şekilde. Döngümüzde ne yapsın? J küçüktür on diyelim. Mesela dedik ki bir şart oldu, tamam mı? Bir şey bir şey olduğunda diyelim. Mesela if bir şey bir şey olduğunda şuraya bir tane koşul yaşıyoruz. Programda şu şu olduğunda o durumda sekizde durdur. Mesela o yüzden i eşit eşittir sekiz ise ne yapsın? Pardon, j olacak şurası. J eşit eşittir sekiz ise break atsın. Fonksiyonu burada durdursun diyelim. Diğer durumlarda ne yapsın ama ekrana i'mizi yazdırsın diyelim arkadaşlar. Pardon, yine i yapıyorum. Kusura bakmayın. Bir de burada şeyi görmüş oldunuz. İ'yi burada, burada görüyor ama bir i'yi burada görmüyor. Neden? Döngüden çıkıldıktan sonra hafızadan o değişken silinir arkadaşlar. Burada geçici bir değişken olur. Pardon arkadaşlar. Arttırma işlemini yapmadım yine. J'mizi şurada arttıralım. Hı. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Geldi. sekize eşit olduğunda döngüden çıktı. Gördüğünüz gibi. Break deyimi bu şekilde kullanılıyor. Döngüden çıkılmada, döngünün durdurulmasında kullanılıyor. Şimdi bunları silelim arkadaşlar. Şöyle bir iki saniye bekleyeyim. Ekranda durdurma süreniz olsun. Tamamdır. Bekleyelim. Şimdi continue terimini anlatacağım. Şimdi şuraya break eşittir döngüyü şarta bağlı durdurur. Tamamen durdurur. Döngüden çıkar yani.
Continue ise e, o terimi atlar. Yani or, oradaki işlemin yapılmamasını sağlar. Bir sonraki terime geçilmesini sağlar. Şimdi ne yapalım? Bir tane hmm, while döngüsü yazalım arkadaşlar. Yine deminki döngüyü silmesem iyiydi ama neyse. Değişmez bize. Sıfırdan başlatalım aynı şekilde. İ'miz küçük beş olsun. beş olsun arkadaşlar. Ancak burada break'ten farklı bir ifade daha var arkadaşlar. Ekrana şimdi i'mizi yazdıralım. Ancak burada da şeyi kullanacağız. Continue terimini. İ eşit eşittir üç olduğunda diyelim. üçe eşit olduğunda bir şey yapsın. Continue terimini kullansın. Şimdi düz kullandık. Az sonra ben size şimdi göstereceğim. Şurada da arttırma işlemini yapalım ki sonsuz döngüye girmesin. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın sıfır, bir, iki, üçte program kaldı. Devamını yazdırmıyor. Normalde dördü de ekrana yazdırması gerekiyor. Bunun için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Continue teriminden önce i'mizi bir tane daha arttırmamız gerekiyor ki sürekli üçte takılı kalmasın. Alt tarafa geçebilsin. Bakın o zaman gördüğünde döngüyü, programı bitirmiş oluyor arkadaşlar. Neden bunu yaptık? Bakın şimdi şu çok güzel bir olay aslında. Program ne yapıyor? Buraya geliyor. i üç üç oluyor. Continue diyor. Atlamaya çalışıyor. Ancak bir alta çıkamıyor. Bu if'in içinden çıkamıyor. Çünkü sürekli üçe eşit oluyor. Sürekli continue'da takılı kalıyor. Ancak biz önce arttırıp sonra continue ifadesini kullanırsak üçe atlar ve dörtten devam etmiş olur. Bu derslikte anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi dersler. Kendinize